Hayır! Bana bunu yapamazsın.
Ama hayatım mecburum.
Hele o salakla evlenmeye kalk. Seni ilk önce mora boyar, sonra da büyük harflerle üzerine bir kaya yazarım, haberin olsun.
Ruhsarcığım, güzel ruhum benim. Bu senin sandığın gibi gerçek bir evlilik olmayacak ki. Sadece kağıt üzerinde bir evlilik olacak.
Hayır, hayır, hayır. Kabul etmiyorum.
Ruhsarcığım, Ruhsarcığım inan bana benim tek aşkım her zaman sen olacaksın. Ama ne olur anla beni. Onu bu halde ortada bırakamam.
Ne olmuş yani o sakatsa? Ben de ölüyüm.
Ruhsar lütfen.
Tamam ölüyüm. Belki senin için çarpan bir yüreğim yok ama seni seven tertemiz bir ruhum var.
Ruh...
Evlenecek gözüm abla. Bu sefer kesin evlenecek.
Ay yine mi? Ama merak etme, evlenemez onlar Ruhsarcığım. Daha önce de elli küsür kere evlenmek için o nikah masasına oturup evlenmeden kalktı biliyorsun.
Ama bu sefer iş bildiğin gibi değil gözüm abla. Reyhan'ı arabaya çarptığı için bunu bir borç olarak görüyor.
Arabayla mı çarptı dedin?
Evet.
Ah keşke arabayla Reyhan'a çarpacağına benim kocam Saadettin'e çarpmış olsaydı. Ah ah onu çok özledim biliyor musun? Geleceği günü dört gözle bekliyorum.
Bırak şimdi Saadettin de bana bir akıl var gözüm abla. Hı, ne yapayım ben?
Bence Mazhar'la bir kere daha konuş. Bakarsın fikrinden caydırabilirsin.
Evet doğru. Hemen pes etmemeliyim.
Dediklerimi unutmayın. Ya çok kuvvetli bir şok ya da sabırla şefkat. Anlıyorsunuz değil mi?
Şeyi soracaktım doktor hanım. Bu durumda evlenmesi sakıncalı olmaz mı acaba?
Yo yo, bilakis aksine evlenmesinde büyük fayda var.
Ay niye o? Evlenince şok olacağı bir şey mi görecek sanki?
Susar mısın sen? Patavatsızlığın lüzumu yok. Peki doktor hanım. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Bana iğne yaparken her defasında yüzünüze kolonya sıktığım için ne olur affedin beni.
Ettim ettim. Hadi geçmiş olsun, güle güle.
E, hadi gidelim.
Ay çok mutluyum. Artık Mazhar Bey'le hiç ayrılmayacağız. Şuraya iki tane tekerlekli koltuk, buraya da bir tane üç kişilik tekerlekli kanepe koyarız. Masaya da altı tane tekerlekli sandalye alırız. Mutfağa da birkaç tane tekerlekli tabure koyduk mu çok güzel olur. <laughs>
<coughs> Ruhsar, hoş geldin canım. Konuşma, konuşma. Şu anda çok kalabalık, konuşamayız.
Ama seninle mutlaka konuşmam gerek Mazhar.
Peki gel yatak odasına gidelim hadi. Ben biraz yatak odasına gidiyorum ha.
Aslında yatağı da tekerlekli alsam çok iyi olur. Ben sabahları kalkınca doğru mutfağa gider, Mazhar Bey'in kahvaltısını hazırlarım. Böylece Mazhar Bey de kahvaltısını yatakta yapmış olur. <laughs>
Mazhar, gel yol yakınken bu evlilik işinden vazgeç aşkım. Reyhan mutlu olacak diye bir sürü insanı mutsuz etme.
Bak Ruhsar'cığım, Reyhan'ın durumunu gördün. Onunla evlenmezsen mahvolur.
Eğer öbür taraftan kızmayacaklarını bilsem onu hemen iyileştirirdim ama yasak.
Kuvvetli bir şok ya da güçlü bir sevgi onu ancak iyileştirebilirmiş.
Ya demek öyle ha?
Aman canım, Mazhar'la evlenip de ne yapacaksın sanki?
Evliliğin gerektirdiği her şeyi yapacağım Menkıbe Hanım teyze.
Bak bence evlenme sen onunla. Yani yaramaz o, yaramaz.
Nedenmiş?
Bak şimdi söylemeyecektim ama yani senin başını yakmaya gönlüm razı gelmedi. Mazhar eskiden beri içip içip eski karısı Ruhsar'ı girer çıkar döverdi.
Olsun. Hocamın vurduğu yerde gül biter. Hem beni dövmezse gözü dışarıda olur. Sonra gidip başka kadınları döver. Başka kadınları döveceğine evde beni dövsün değil mi ama?
Ha öyle dedin de aklıma geldi Reyhancığım. Abimin gözü hep dışarıdadır. Başka kadınlara bakar. Sonra söylemedi deme şekerim.
Baksın sonunda dönüp dolaşacağı yer evidir nasıl olsa.
Ay az kalsın unutuyordum Reyhancığım. Abimin sarası vardır. Durmadan sara nöbetlerine yakalanır ya.
Olsun, biz de bundan sonra nöbetleri beraber tutarız.
Abim geceleri uyur gezerdir. Hatta dolunayda kurt adam olur Reyhan ya.
Ay ne romantik.
Ay! E artık bu kadarını da pes yani. Yürü kalk, gidip yiyecek bir şeyler hazırlayalım. Ay bana hafakanlar bastı.
Bana da ayağı kırık hasta çorbası yapar mısınız?
Ay!
Anlaştık değil mi kocacığım? Reyhan'ı eski sağlıklı haline çevirince onunla evlenmeyeceksin.
Tamam, okey, aynen öyle.
Hmm. Demek ki Reyhan Hanım'a şok uygulamanın zamanı geldi.
Ama canını acıtma sakın, olur mu?
Tamam canım, merak etme, benim elim çok hafiftir. Hadi sen git.
Ben şimdi...
Evet. Bakalım Reyhan Hanım'a ne yapabiliriz?
Aa, ellerim yaşlandı. <laughs> Aa, aa, bu araba çarpmanın etkisinden olsa gerek. <laughs> Çektiğim acılar beni olgunlaştırdı galiba. <laughs> Neyse, daha sonra geçer nasıl olsa. <laughs>
Oo, oo, ne güzel. Her yerim kılla dolu. <laughs> Yaşasın. Bu kış hiç üşümeyeceğim. <laughs> Hem Mazhar Bey de kurt adam oluyormuş. Belki beni böyle daha çok sever.
O nasıl olur? Salaklıktan tabii. Başka birini bir şoktan girip öbür şoktan çıkaracak bu numaralar bu salağa etki bile etmiyor.
Aa, gene eski Reyhan oldum. Gene üşüyeceğim.
Ah, keşke böyle bir numaraya kalkışmasaydık. Gitti canım oğlan, gitti gitti gitti.
İyi ki de yapmışsınız vallahi. Bu sefer Mazhar Bey benimle yüzde yüz evlenecek.
E kızım ama planda bu yoktu ki. Sen gerçekten sakat kaldın.
Olsun, Mazhar Bey'le evleneceğim ya, bu bana yeter.
Vay vay vay. Cadı çetesi demek yine iş başındaymış ha. Bakalım Mazhar bunu öğrenince ne yapacak Menkıbe Hanım teyze?
Mazhar beni dinle.
Evet dinliyorum.
Reyhan'ın sakatlanma işini annenle kız kardeşin olacak şer organizasyonu ayarlamış.
Ya.
Plana göre Reyhan sana sakatlanmış numarası yapacakmış. Ama gerçekten sakatlanmış salak. İşte şimdi gerçeği öğrendin.
Evet tamam. Öyle bile olsa yine de Reyhan'la evlenmek zorundayım.
Niye? Niye evlenmek zorundasın?
Onu kandırmışlar. Saflığının kurbanı olmuş. Saf bir insanı hem sakatlayıp hem de ortada bırakmak erkekliğe sığmaz.
Erkekliğin kitabını yazmak sana mı kaldı be? Alişan yazmış. Al oku.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El